1, 2.
Çok oynatıyor.
Ne anahtarı bulacağız ya?
Nerede nerede nerede?
Bu 3.
Aa ben de bastım bir tane.
Sen sal, sen sal. Bak şimdi oralar açılacak birazdan. Bak büyü yapacağım, hazır mısın?
Hazırım.
Aç aç aç. Beyler geliyor geliyor geliyor.
Buradan çıktık.
Oğlum çok hızlı koşuyor lan. Fena hızlı koşuyor.
Tutsanıza şunu. Bu 1, bu 2,
Kokluyor
Fena hızlı koşuyor.
bu 4.
herhalde amına.
O harbi O az önce kokladı oğlum, az önce kokladı.
Geliyor duruyor 2 5 saniye sonra.
Nerede abi? Şurada. Uzak uzak.
Islık çalsana Oral. Oral ıslık çal Oral. Bayağı ıslık çalsana, durmadan ıslık çal. Bizim burada. Heh, evet evet.
Aa, gerizekalı.
Kendine çek. Kendine çek kanka, çalış. Bu yanımıza getiriyor. Heh gitsin. Evet. Evet.
Butonu gördüm. Tamam.
Gitti mi?
Burası Serhaz gibi girmemişsiniz.
Hayır kanka hala aynı ya.
Şimdi şu butonu çalıştıralım.
Biraz daha çağır. Kapıyı kapatamıyoruz mu ya?
Abi bu level'da çok sıkıştım ben Mehmet'le. O yüzden hızlı yapıyorum. Yapacak bir şey yok.
Gelmiyor ki bana.
Yani ben buradaki butonu çalıştırdım gel.
Buraya geliyor mu?
Abi odalara girip buton açacağınız da.
Ben burayı hallettim, boş ver orayı.
Bir dakika.
Başka ne var başka? Şu bölümü geçelim ya, ondan sonrası sarar.
Açıyorum ben. Siz sakin.
Burada mı? Burada mı?
Şu altı.
Lan ses geliyor ya.
Ses geliyor lan.
Kim yaptı onu?
Ha ha.
Geldi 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 geldi. Demiş.
Ha lan galiba hepsini açtım ben.
Valla.
Galiba evet.
Ne yapacağız şimdi? Nereden kaçacağız?
Bilmiyorum. Al.
Nereden kaçacağız? Ata ata arkandadır.
Hı. Şu gerizekalı gördüm. Dur. Şuradaki butonlara bakayım da yoksa.
Öldürme öldürme öldürme. Oğlum nasıl öldürdü?
Öldürdün mü?
Tık tık.
Nasıl öldürdü oğlum?
Nasıl oğlum, sen CTRL'e basmıyor muydun?
CS'ye basalım galiba ya. Unuttum oğlum ya. Doğayım mı tekrardan yoksa zaten bitiriyorsunuz mu?
Ha, burada yok diye hatırlıyorum ama.
Doğayım mı? Zaten bitiriyorsunuz.
Yok burada. Bir dakika. Mehmet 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 dur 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 dur.
Ben doğmadım. Kanka ben doğmadım. Bitirirsiniz diye doğmadım bak.
Tamam bitiririz. Oral.
Neredesiniz oğlum?
Oral biz Oral oho Oral biz o.
Oral sen tabii malsın, başka bir şey değil. Oral nerede bekle? Oral nerede bak?
Oral'a üzülüyorum şu an.
Oral mal ya.
Abi siz açmışsınız buraları. Tamam abi ben çıkışa gidiyorum.
Oral duvarda yürüyor.
Mehmet sen şimdi kendine çek de boş durayım.
Oral mal mal duvarda yürüyor. Oral mal mal duvarda yürüyor kanka, şu enayiye bak. Engellisin oğlum sen.
Ben açtım şöyle yeri.
Ya oğlum hiç kimse de çekmiyor. Şimdi sürüne sürüne gideceğim ya.
İyi çekiyor, ben bayağı da koşuyorum.
Kanka Oral hiçbir şey yapmıyor ki. Oral duvarda yürüyor mal mal.
Dur bana.
Kanka Oral şu an net telefonuyla oynuyor.
Al şunu ya.
Oral şu an telefonuyla falan oynuyor kanka.
Al şunu başımdan.
Oral şu an oyunda değil bu arada. Oynamıyor şu an. Sadece boş boş yürüme tuşuna basıyor sadece. Bilgisayara bile bakmıyor şu an.
Topuru.
Ya he he kanka aynen.
Kanka duvarda yürüyorsun mal mal şu an.
Bu anahtarı nasıl bulacağımızı anlamadım ki.
Tam da mal mal niye duvarda yürüyorsun? Gerizekalı. Mala bak
Bura
Ya gitmiyor bu
ya.
nere lan?
oğlum.
Gelen geçen her yere takılıyor mal.
Bu yanımdan ayrılmıyor ki.
Oo.
Oğlum bitmiyor mu? Bölüm bitmiyor mu?
Bak şimdi. Bak şimdi sen 5 dakika bekle Mehmet.
Abi yok.
Geri zekalı.
Ya ben de öldüm. Neyse ben de izleyeceğim.
Tamam tamam. Doğma doğma geri doğma, evet bitirsinler. Ama Oral çıkamayacak ki, Oral çıkışa gelemiyor. Neyse Oral da ölsün.
Hem gelmiş.
Orada izleyeceğim ben.
Ata bitirsene oğlum.
Çok uzun. Oğlum önümü göremiyorum ya.
Evet oradan devam et, oradan devam et. Ha. Evet oradan oradan evet.
Benim orada ya.
Oğlum boşa yürüyorsun şu an. Boşluğa yürüyorsun. Bitti mi? Aa bitti.
Ben açtım.
Bitirdiniz mi?
Bitti bitti gel. Oo bak şimdi bak.
Burayı hatırlamıyorum.
Bak az önceki bölüm bu arada hiç sarmadı biliyor musunuz? Bir yere kadar sarıyordu da sonra.
Bok gibiydi.
Bok gibiydi az önceki bölüm.
Gel Oral gel.
Harbi.
Oral gel.
Şu an bak şu an ciddi oynayabilirsin.
Havuzlu bölümü. Havuz yukarı çıkıyor diye biliyorum ben bunda.
Yukarı mı?
Yemin et kaç kaç.
Ha iyi.
Kaç oğlum o zaman kaç. En arkadan gel.
Doğru hatırladım.
Galiba.
En arkadan Memiş gelsin. En arkadan Memiş gelsin. Korkuyorum ben.
Eğer burada şey var.
Niye be?
Korkuyorum ben, beni koru.
Ney? Labirent var.
<laughs>
Ama.
En arkadan video çekerek geliyoruz biz.
Bu arada buranın labirenti biraz
Dur ben de video çekeyim.
Sen de video çek.
karışık. Burada cana...
Sen de video çek. Biz şeysin. Baksana bana. Bana bak. <laughs> Kanalız kardeşim biz.
Oral.
Lan.
Buranın labirenti karışık, o yüzden çok şey yapmanı önermiyorum.
Bir şey gördüm zannettim.
Ne?
Dur oğlum. Bu arada oyunu iyi yapmışlar ha.
Boğulabiliriz bu arada, çok dikkatli olun ha.
Bu arada oyunu iyi yapmışlar kanka.
Bu arada ben galiba yanlış yere gittim. Bakayım bir.
Benim karakter hemen yoruluyor kanka. Hemen yoruluyor ya.
Evet. Evet. Boş yere koştuk o kadar yolu.
Geri dön geri dön. Tamam onlar arkada kaldı bu sefer. İyi iyi.
Lan zoom atma varmış. Zoom atma varmış kamerada.
Evet var oğlum. <laughs> Yeni mi öğreniyorsun? Tekerlekle atsana. <laughs>
He. He. Tekerleğe ilk defa basasım geldi.
Oğlum kalite iyicene bozuluyor ama kanka ya. Ha, zaten bozuk kalite. Dur lan ne oluyor? Önümü göremiyorum.
Buradaki canavarı bilmiyoruz bu arada.
Oğlum.
Ben bilmiyorum buradaki canavarı.
Kanka kapkaranlık lan.
Burada canavar yok galiba.
Canavar yok. Burada canavar yok.
Abi sen nasıl kaçacağız?
Bak arkanda kim var?
Bir şey yok. Havuzdan uzak durak. Biraz yukarıda durmaya bakın.
Niye havuza düşersek ne olur ki?
Bir şey, hiçbir şey olmuyor.
Havuza düşmeyeceğiz. Havuz bizi boğacak. Yukarı falan çıkacak.
Yo ben düştüm az önce.
Biz üst katlara çıkacağız. Ha, öyle değil, öyle değil. Yükselecek havuz ya.
He, he.
Anlıyorum.
Ama çıkarken yükseliyor evet.
Benim karakter... Benim karakter.
Ben öyle hatırlıyorum.
Artık bassak da bir şey olmayacağı için ben basıyorum.
Bak şimdi burada hayvan gibi karışık bir şey vardı ya.
Ne oluyor be? Beyler ne oluyor beyler?
Ya labirent işte bak görüyor musun? Şu borulara bakın. Üstte boru var bak. Oral görüyor musun bak bak pembe pembe bak sen çok seversin.
Bak bunun fotoğrafını çekmeliyiz bak bu çok güzel.
He.
Kaliteli. Kaliteli bak.
Bakın şu boruları takip edin abi.
Ben buraya çekiyorum. Biri tanısın burayı. Berkay sen biri tanısın.
Tamam.
Bak.
Evet arkadaşlar şu anda bir dakika.
Ben çekiyorum.
Tamam sen çek. Tamam. Şu anda yanımızda kameramanımız da var. Yerleri çekme kardeşim. Etrafı çek. Evet daha doğru aslında. Yerde de şu anda böyle mor mor çizgiler var. Çekiyor zaten kameraman. Kameramanım beni çekme, beni çekme.
Ne oğlum?
Yeri çek. Evet kardeşim bravo. Yanımızda bir tane oral seks var.
Kayboldum ben.
Oral seks var. O arkada geziyor galiba. Onu bilmiyorum.
Oral ses nereye gitti?
Şu kamerayı bir kaldırayım ben hatta.
Dur.
Buradayım ha.
Ya şu gel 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 kameraya sen de gel gel yanıma gel yanıma gel.
O aynen arası 80 benim de.
Tamam anne dur.
Yanıma gel. Yanıma gel yanıma gel.
Ya
Yanıma gel. Oral yanıma gel. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Şuraya gel. Bak kameramana dayıyorsun ha.
Yanındayım ya zaten.
bu arada oğlum
Şu tipi görüyorsunuz zaten. Şu gözlük gözlük kare. Kafası da kare zaten görüyorsunuz yani. Bu yeni örnek. Yeni bir türünün tek örneği
benim bunu yapınca gitmem
Bir de zoom
yani.
lazım beyler.
atalım dur kamerayı da.
Lavuk türünün tek örneği yani kare.
Heh.
Kare kafası. Baksana şu.
İyi de
Adamın her yeri kare oğlum. Adamın her yeri.
Ne?
Şuna baksana adamın her yeri.
ben bunu yapınca gitmem lazım.
Neyse kamerama devam et.
Bundan sonra.
Sıkı. Dur kameraman istifa ediyor.
Bu ne lan?
Beyler kayboldum.
Yoksa boğulacağız.
Kayboldum. Beyler kayboldum ben ya. <gasps> Gel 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 buraya gel. Memiş buraya gel Memiş. Çıkış var. Gel gel buldum buldum. Beyler buldum.
Neredesin neredesin? Çıkışın buldun.
Gel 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 gel. Buldum vallahi buldum. Gel gel. Neredesiniz?
Oğlum o kadar kolay mı buldunuz lan? Oğlum ben bayağı zorlanmıştım.
O kadar kolay olmaz bu arada.
Beyler çok uzaksınız bana. Gel gel ha buldum görmüyorum sizi. Gel gel işte durun bir. Olduğun yerde dur. Ve Oral gel gel buraya gel buraya gel.
Neredesin? Heh.
Gel gel ikiniz de gelin.
Abi siz girin mi?
Galiba çıkışı bulduk.
Siz girin. Ben gelene kadar uzun sürer.
Çok uzaksın ata.
Uzağım ben.
Bura ne arkadaşlar? Çek.
Çıkış mı bura?
Çek kardeşim. Ah.
Evet.
Çıktım ben.
Ben de çıktım.
Çıktım.
Ben de çıktım.
Aha bitti oğlum.
Ha, bu arada benim şimdi
Bitti oğlum bitti.
Bir dışarı çıktık biz.
gitmem lazım. Bu level'ı tek başınıza oynamayı önermiyorum. Çünkü gerçekten korkunç bu.
Oynayalım oğlum işte oynayalım. <laughs>
Gidiyor mu? Oğlum sen dur, sen dur.
Oğlum gitmem lazım.
Az bir şey daha.
Dur dur ata bir bölüm daha kaldı.
Annem tutturuyor.
Ata bir bölüm daha ya.
Başına dur biraz. Biraz başına dur bari. Başına dur.
İyi tamam. Bu arada burada bir tane fıtık canavar geliyor.
Bizi tanıt biraz.
Bu arada ondan kaçamıyorsunuz.
Dur ata nerede? Ata?
Saklanma yeri de yok.
Ha ata geldi tamam. Ha ata nerede dedim. Oğlum kaçacağız.
Sak
Oral bana bak Oral.
Canavar. O zaman nasıl kaçacağız?
Oral bana gel.
Oğlum çok zor bura o zaman.
Ha?
Oral Oral bana baksana Oral.
Bu ölürseniz bu arada sizin
Ben bölümü ilk defa görüyorum.
Oral Oral.
kılığınıza giriyor.
Oral bana baksana Oral gel gel.
Heh.
Oral.
Ananı oğlum.
Oğlum yiyecek. Oğlum yiyecekler la bizi.
Öyle bizim kılığımıza giriyormuş.
Şş, Oral yiyecekler la bizi.
Ne?
Yiyecekler la bizi.
Pereve atsana pereve.
Neyse dur dur dur. Ben kameraman olacağım. Hı.
Dur la harbi dur bir.
Bu arada ben buradaki yolu ezbere biliyordum aslında da unuttum sonra ne yapacağız?
Dur bir poz ver. Oral poz ver. Oral. Oral kardeşim bir poz ver. Poz ver bir. Poz ver.
Orada değil.
Kamera önce normal sonra
Işıkları takip edeceğim. Şu ışıkları takip edeceğim.
Işıkları takip ediyoruz.
Ha ışığı kapatsana.
Gel.
Oral ışığı kapat. Işığı çek eline. Heh. Heh. Tamam şimdi bir de kamerayla.
Fıtık canavar mı var burada?
Bir de seni kamerayla çekeyim kardeşim şöyle.
Hmm, var.
Heh.
Oğlum adamlar bitti ne yapıyorsun?
Orada görürsem Alt F4 atarım saniyesinde seni bırakırım.
Ya dur dur buluruz onları.
Çok mu korkunç jumpscare atıyor?
Yok kanka çıkmam lazım o yüzden ya. Bir de ölmemek için.
Tamamdır Oral kardeşim.
Ha, hazırım yani. Her an her an yok olabilirim arkandan.
Gel gel.
Dur dur bizim yanımıza gel o zaman.
Video mu çektin oğlum?
Şş, bizim yanımıza gel. Bizim yanımıza gel Memiş. Biz gel gel. Oral kaybetme beni.
Ha bu.
Biz
Oral.
Ha, beyaz gözlü bir şey görürsen kaç.
atayla geziyoruz dur.
Oral beni kaybetme. Beni kaybedersen sıkıntı çıkar.
Kaçmak hani bir şey yok.
E, burası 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 gel gel gel. Yakınlaştık çıkışa.
Beni kaybetme. Beni kaybedersen sıkıntı çıkar da. Şey diyeceğim.
Çıkışa mı geldik? Lan lan gördüm gördüm gördüm. <gasps>
Fıtık geliyor.
Canavar nerede? Canavar geliyor. Kaç
Beyler oraya
Lan canavar burada, gelmeyin
kaç kaç kaç.
gitmeyin, oraya gitmeyin.
Kaç kaç kaç.
gelmeyin gelmeyin.
Kaç.
Ya gelme gelme
Oral kaç.
Canavar canavar var.
gelme.
Oral kaç. Oral kaç. Oral kaç. Gel gel buraya kaçın beyler.
Kaç kaç kaç.
Bakayım.
Buraya kaç. Buraya buraya buraya.
Geliyor.
Hala orada hala orada hala orada salak.
Geliyor lan geliyor geliyor.
Gördüm gördüm tipi gördüm. Kanka bu ne la böyle?
Ben canavar çekiyorum arkadaşlar, böyle bir şey.
Ne? Canavar nerede abi?
Kameraman yanıma gel. Kameraman yanıma geliyor.
Az önce...
Kameraman yanıma gel ha. Bak
Neredesiniz?
Orada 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 geliyor. Fıtık oldu geldi, fıtık oluyor.
bak bak. Buraya giremez. Buraya giremez.
Oğlum orada saklanamazsınız.
Buraya.
Orada çıkıyor oraya.
Tık oğlum.
Gelemez ya buraya.
Geldi geldi geldi.
Ben kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Geldi geldi geldi. Oğlum neredesiniz? Silah geldi la geldi la. Ya öldüm ya. Yok ölmedim tamam.
Geliyor. Abi Alt F4 atacağım galiba.
Neredesiniz?
Yapacak bir şey yok.
Beyler yardım edin. Beyler yardım edin. Beyler yardım edin.
Oğlum kaçsanıza kaçın.
Çok yakın bu arada Berkay. Sakın arkana bakma.
Tamam tamam hayvan gibi koşuyorum. Hayvan gibi koşuyorum.
Oğlum yer yok.
Kaçtım ben kaçtım ben. Oğlum yoruldu karakter yoruldu. Karakter yoruldu.
En arkada ben varım, hayır.
Karakter yoruldu kanka. Karakter yoruldu. Önümü göremiyorum. Evet tamam tamam. Hayır.
Lan.
Çünkü durmadan yoruluyor ya.
Arkanda.
Geldi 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 geldi.
Hala mı geliyor? Hala mı geliyor?
Gördüm gördüm. Geldi. Kanka koşamıyorum ki benim karakter koşamıyor.
O benim karakter de koşamıyor ya.
Evet. Berkay görürseniz bence kaçın bu arada.
Evet.
Berkay'ın ölüsünü mü alacak?
Evet evet.
Ha, yok. Birazdan Berkay şeklinde biri görünce git. Bak bak ileri bak. Bak.
Kay kaç.
Aa! Berkay geliyor.
<laughs> Berkay geliyor.
Hadi hadi hadi.
Berkay yok.
Hayır ya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya korkuyorum. Lan kaç kaç kaç
Abi
Öldüm.
kaç. Sen ne mi öldün?
Öldüm ben.
ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Galiba öldüm.
Ben alt F4 atacağım.
Gidiyorum.
Ben atıyorum alt F4. Ben de öleyim o zaman. Berkay gel.
Ben nereye gittim?
Tekrar canlanabiliyorsunuz mu?
Ne oldu oğlum? Bir şey oldu anlamadım ki ben.
Canlandınız mı siz?
Kanka iki canım var benim bu arada ha. Ben izliyorum sizi.
Tam canlansaydın. Oğlum öleceğim ben. Bak seninle ölüp bak. Bak bak sen varsın geliyorsun.
Ben nereye gideyim onu söylemediniz ki bana.
Sıkıştım sıkıştım.
Ben nereye gideyim ki?
Berkay seni önünden jumpscare yiyeceğim birazdan. Baksana.
<laughs> Oral ne?
Görüyor musun?
Oral da mı öldü?
Öldüm ben öldüm.
Evet. Oral da öldü.
Oral geri canlansana, ben canlanacağım şimdi. Benim iki canım kaldı ama.
Oğlum ben canlanamam.
Ama bu yanıma gelmiyor.
Spectate seçtim.
Bu bana fake atıyor.
Kaç canı var? Oral kaç canı var?
Gelmeyecek galiba.
Kaç canı var?
Normalde 2 1 mi 2 mi öyle bir şey.
Ama bana saldırmıyor. Şu an kim hayatta, biri ıslık çalıyor bu arada. Kim hayatta?
Berkay.
Berkay canlandı mı? Islık çalsan şunu uzaklaştıralım, dibimde şu an. Senin ölün dibimde. Berkay neredesin? Yok bu da jumpscare attı bak. Öldüm ya.
Beyler geldim ha. Beyler tuvaletteydim geldim. Ne oldu?
Öldüm.
Tekrar canlanayım mı?
Ben canlanıyorum.
Tamam ben de canlanayım. Canlandım. Yiğit bir şey dedi.
Senin ölün geldi beni öldürdü.
Kanka benim karakter hemen yoruluyor. Önümü görememeye başlıyorum.
Sizi bekliyorum. Sizi bekliyorum. Gelin.
Sen neredesin ki?
Canlandınız mı?
Kanka ben çok uzaklardayım şu anda.
Ben ilk baştayım.
Kanka ben bir başlattı beni en gerideyim.
Ben öldüğüm yerde miyim o zaman?
Kanka ben kendi kendime yürüyordum az önce biliyor musun? Ben tuvaletteyken kendi kendine yürüyordu. <gasps> Yoruldu yine yoruldu bak.
Senin ölün yürüyordu. Senin ölün şey kılığına giriyor.
Dur beklesenize be.
Az önce sen beni öldürdün biliyor musun? Biz buradan nasıl çıkacağız o zaman? Oğlum aşırı güçlü bu.
Neredesin? Neredesin?
Ben çıkış arıyorum. Işıkların peşinden gitmemiz lazımmış bu arada.
Tamam ben ışığı gördüm, bir tane ışık var.
Ama ısık çalma, ısık çalma. Işıkları takip edeceksin.
Çalmadım ki.
Biri ısık çalıyor. Oral da izlediğine göre
Oğlum ben öldüm zaten.
ne oluyor oğlum?
Oral geri canlanabilirsin oğlum, canlansana.
Ama ısık sesi geliyor 2 saattir.
Oral sen zaten geri canlanabilirsin.
Oğlum ben
Evet, Oral.
O zaman
Oral sen geri canlanabilirsin oğlum, canlansana.
canavar ısık atıyor galiba.
kanka
Isık çalıyor.
Oral oğlum Oral.
Spectate'i seçtim ben. İzleyiciyi seçtim.
Oral oğlum istesen sen geri tamam oğlum leave'e basarsan geri tekrardan şey yapıyor. Memiş dur yapma be. Memiş ciddi yapma.
Nasıl lan?
Memiş ciddi yapma dur be.
Ben yapmıyorum ki. Ben yapmıyorum. Canavar yapıyor galiba.
Kanka ışıkları sen bana ışıkları takip et diyorsun da ışıkların en sonuna geldim. Hiçbir şey yok oğlum. Sağda sağda diken solda diken.
Bende de aynı. Ata bana öyle dedi. Çıkışları takip edeceksin.
Aa yok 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 devam ediyor devam ediyor. Evet, evet gördüm. Kanka <laughs> yanıma ışınlanamıyorsun değil mi sen şu an?
Işıkları. Yok. SP komusu gireyim mi? Minecraft'ta. Ben seni nasıl bulacağım ya? Hala biri şey yapıyor. Islık çalıyor.
Ege arıyor beni. Ege arama lan öldürürüm seni. Burada biz Discord niye girmiyoruz?
Bu saatte mi?
Ege ne alaka?
Aa ışıklar. Ben ışıkları takip ediyorum bu arada. Buldum buldum buldum. Çıkışı buldum çıkışı buldum. Mor ışıklar var.
Yemin et. Yine mi?
Vallahi. Vallahi buldum. Evet direkt çıkışı buldum. Evet.
Neredesin?
Çıkışı buldum çıkışı buldum çıkışı buldum. Buldum direkt. Kanka beni bulma imkanınız çok zor. Öyle bir basmışım ki ben. Ben geldiğimde zaten şeydeydim.
Oğlum sen çıksana.
Ben geldiğimde dağın başındaydım.
Mehmet tipileniyor sana.
Tamam ben direkt geçiyorum ya.
Kim bana sipeleni?
Tamam ben direkt geçtim beyler.
Aynen.
Tamam ben direkt bitirdim zaten.
Tam geçtiyse.
Biz de geleceğiz. Biz de geleceğiz. Dur.
Biz de geliyoruz. He.
Canlanacağız.
Yo direkt diğer bölüme geçti.
Canlanacağız şimdi.
Bu bölüm hızlı bitti ya. Ne bölüm bu? Hastaneli bir bölüm müydü bu? Bakalım.
Koş bak ses ne? Ses ne? Koş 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 koş.
Öldüm. Öldüm ben saniyesinde.
Oğlum oyun sesi. Ben de öldüm saniyesinde de. Koştum oğlum ben.
Oral da öldü.
Oğlum ben ölmedim.
Ha, ölmedi mi? Senin yanından geçti o zaman canavar.
Biz canavarı niye izliyoruz kardeşim?
Ben hala canavarı izliyorum bu arada.
Biz niye canavarı izliyoruz?
He, bak gibi gülüyor oğlum. Bu ne oğlum, canavara
Geldi ama da bir anda kaçtı.
Karakteri yoruldu ya.
bak. Şey, aniden böyle ses geldi.
Koş.
Ahraz gibi.
Öldüm ben de.
Nasıl öldü?
Oğlum karakter yoruldu, koşamadım.
Tamam ha, tekrar.
E biz bölüm bitti mi şimdi?
Yo tekrar tekrar tekrar. Ha sınırsız can mı var? Koş koş.
Anlamadım ki. Galiba gerçekten ölmedik.
Şaka şaka şaka. Koş koş koş. Beyler neredesiniz?
Geliyor geliyor.
Neredesiniz? Neredesiniz? Ben en dibindeyim.
Geliyor geliyor arkada. Arkandayız arkandayız.
Kanka ben çok koştum. Çok öndeyim ben. Gel. Sol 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 sol. Sola dön.
Ama aşırı fazla ses geliyor bu arada.
Beyler sol çok ses geliyor. Sola dön sola dön sola dön. Sola dön sola dön. Beni takip edin. Yoruldu karakter yoruldu benim hızlı gelin. Gel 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 ha.
Geliyor.
Memiş bekliyorum sizi gel gel gel. Zıpla zıpla zıpla. Aşağı in aşağı in. Eğil eğil.
Ama benim karakter yoruldu.
Oral kaç.
Öldüm.
Oral kaç.
<laughs> Jumpscare yedim hayvan gibi.
Oral sağ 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 Oral sağ sağ.
Siz halledin, siz halledin.
Oral sağ sağ sağ.
Ama çok korkunç bu ne ya?
Eğil eğil eğil.
Oğlum öldüm ben yine.
Eğil eğil eğil. Oo, öldüm ya.
Yine öldüm.
Kanka çok zor. Kanka güzel ama sınırsız can var burada. Kanka bir dakika bu bir oyunun sesini kıssanıza siz de. Aa.
Lan canlanamıyorum.
Bir tek ben mi canlandım? Bir tek ben canlandım.
Yok ben canlanamıyorum. Ben canlanamıyorum.
Biz ikimiz niye?
Tamam ben seni izleyeyim bari ya. Sen bitir. Sen bitir bari biz seni izleyeyim.
Oral nerede? Ha, Oral öldü.
Oğlum ben nasıl bitireceğim?
Oral arkanda değil şu an oğlum. Oral çok uzakta.
Karakter yoruluyor kanka.
Lan oğlum ben bir şey izleyeceğim. Ben bir şey izleyeceğim. Berkay ben seni izleyebilirim şu an.
Ben de gördün mü? Evet. <laughs> Onu gördün mü onu?
Oğlum sen bana binmişsin.
Oğlum.
Karakter yoruluyor benim.
Kanka tamam tamam bir şey yok bir şey yok.
Oğlum bu ne?
Oğlum arkanda değil ki canavar. Canavarı izleyebiliyoruz mu? İzleyemiyoruz.
Sen öyle izleyemiyoruz ya. Yoksa info falan verirdik.
Kanka nasıl ya? Biz nasıl yakaladı ben anlamadım. Bak burada.
Baya arkanda bu arada kesin. CTRL'e bas. Oral.
İşte bak beni ben buraya geçtiğim anda öldürdü beni.
Arkanda kesin bu arada arkanda.
Bak ben buraya geçtiğim anda öldürdü. Yoksa ben ölmezdim daha. Lan ne yapıyorsun?
Ama böyle bir oyun mu var ya? Böyle bir şey mi vardı? Bölüm mü vardı? Ben bilmiyorum bölümü.
Kanka niye sınırsız canımız yok bu burada ya?
Kanka bu ne ya? O ekran bulanıklaşmasa be.
Geliyor ama geldi mi lan? Arkada
Geldi geldi.
Bilmiyorum ki.
bir şey gördüğüm gibi.
Evet ben de bir şey gördüm de.
Yok yok yok. Kimse yok tamam. Rahat ol biraz.
Kaç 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 kaç.
Ya vardır belki bilmiyorum. Bilerek gözükmedi.
Shift'i azalt arada. Arkada kimse yok şu an.
Tamam.
Bir anda ölecek bak.
Ama harbi arkasında kimse yok ama.
Bu ne oğlum?
Koş koş koş. Oğlum dondu bende Oral.
Otel bölüm gibi bir şey mi bu? Bu ne? Biz şu an neredeyiz? Otel bölüm herhalde.
CTRL'e bas, CTRL'e bas, CTRL'e bas.
Hmm.
Ölme sakın ölme.
Kanka. Niye bir tek ben canlandım oğlum?
Canımız yok kanka.
Bizden daha az ölmüşsün çünkü.
Şuradan gideceğim.
Oral devam ediyor. Oğlum Oral daha devam ediyor lan. Üçümüz kaçsaydık iyiydi bayağı ya.
Neyse Oral kaçarsa biz de kaçıyoruz da ama Oral'ın düzgün çıkış olması lazım.
Harbi lan. Oral sen kaçarsan biz de kaçıyoruz. Tamam çıkış diyor. Bitti mi?
Çıkış mı? Bitti mi?
Çıkış çıkış.
Harbi mi?
Bitti mi?
Hayır lan değilmiş.
Devam et devam et devam et oğlum, yandan devam et. Ölme ölme.
Oğlum ben
Oral geçmen lazım orayı.
Yanında oğlum canavar dibinde, hızlı geç.
kanka
Exit diyor, exit diyor.
Devam et devam et devam et. Aynı şekilde devam et.
nereden çıkacağım oğlum?
Orada yazıyor exit diye.
Geç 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 geç. Hızlı hızlı hızlı. Bravo Oral helal lan.
Burada her yerde exit yazıyor.
Ya dalga geçiyor oğlum adam ya. Hadi ya yemin et. Sağ. Oha ne oğlum. Devam et Oral. Bravo Oral.
Ya bu ahraz canavar hala gene.
Oğlum kendimi Survivor'da gibi hissediyorum şu an.
Ya abartma. Atakan Atakan.
Atakan Atakan.
Artık.
Tur abi Tur abi.
Gerizekalı. Aa Oral bende dombili.
Aha buldum buldum. Dur.
Aa çıkış çıkış çıkış.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Bir anda karşısına çıkmasın da. Geldi oğlum koş. Tamam.
Bitti.
Şu müzik bir dursun artık yeter. Tamam yeter. Heh. Ne oldu kanka? Ah.
Oğlum.
Oğlum biz giremiyoruz da oyuna.
<coughs> Skipledim ben.
Aa, Memiş de mi canlandı? Ne oluyor lan şu an?
Oğlum sadece ben mi canlandım?
Evet ben canlanamıyorum artık.
La hata hala aramda çıkmamış. Ben öyle gözüküyor.
Sadece ben varım.
Yani dur bakayım.
Ha bizim canımız yok ki. Memiş'te bizim canımız yok.
Benim de yok.
Oğlum iyiydi ya.
Ne yapacağız?
Sadece ben varım.
Kanka bu bölüme geri gelebileceğiz ya. Bu bölüme tekrar gelebiliyoruz. Onu ayarlamayı biliyor musun Memiş?
Oluşturmadan yaparız herhalde. Dur ben orada izleyeyim bari.
Dur ben tamam sen onu yap.
Oğlum ne yapacağız?
Ya sen devam et Oral.
Ben bilmiyorum.
Oral sen bir şeyler yap. Ben o sıra şeyi tekrar deneyeceğim şunu. Ben yaptım mı?
Şirket bölümü mü öyle bir şey bu şey herhalde.
Kanka ben yaparsam hepiniz çıkın tamam mı?
Aynen şirket bölümü.
Hepiniz çıkın ben yap.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Ama canavar var mı bir hatırlamaya çalışıyorum.
Ben de bilmiyorum.
Nerede oğlum oyunu göremiyorum ha buradan.
Bunda kesin canavar var bu arada. Kesin vardır bunda.
Ben ne yapacağımızı bilsem.
Kanka
Ama kağıt falan bulursan şey ne yapacağını gösteriyor zaten. Kağıt bulman lazım. O tarz kağıtlar değil. Dur.
Bu tarz kağıtlar mı?
Gez böyle biraz.
Heh, tamam ben şimdi nasıl oluşturuluyordu?
Gez biraz.
Nasıl oluşturuluyordu?
Bir dakika.
Dur ben de çıkayım da bakayım orası biraz oyna. Dur ben de çıkıp bakacağım nasıl oluşturuluyor.
Oral yine sana bir şeyler diyorlar la grupta kayıyorlar sana.
Kim diyor lan?
Kayıyorlar mı?